Evet sayın seyirciler, yeni bir maçtan herkese merhaba. Bugün yine bir Muzaffer Çil günündeyiz ve yeni bir futbol maçındayız. Bugünkü maçımız dokuz C ile dokuz B arasında. Görmüş olduğunuz sağ taraf dokuz C, sol taraf ise dokuz B sayın seyirciler. İyi olan kazansın diyoruz. Maçın hakemi Efe Özkan olacak sayın seyirciler. Maç başlayınca maçımız başlayacak. Evet sayın seyirciler, ekranlarda gördüğünüz Murat Can ve Efe Özkan. Bir de Süleyman, bir de Emirhan Mert, bir de Mustafa Aradan. Hepsine selamlarımızı yolluyoruz ve tribünlerimiz oldukça kalabalık. O kadar kalabalık ki adeta iğne atsan düşmez. Şurada Uğur var, yanında Nehir var, yanında Neslihan var, yanında adını unuttum bayan var. Burada soyadı Yavaşlı olan biri var. Yavaşla yani, garip bir soyadı. Hepsine selamlarımızı ilettik. Evet, şimdi bakalım maç başlayacak şimdi maçın hakemi düdüğüyle. Son hazırlıklar yapılıyor artık. Maçın hakemi saatine bakıyor. Maçı başlatmak için uygun bir zaman arıyor şimdi kendisi. Hava oldukça güzel. Kuşlar cıvıldıyor. Böcekler ötüyor. Maç başladı sayın seyirciler. Maçın hakemi Murat Can bu arada sayın seyirciler. Efe Özkan değilmiş. Haberiniz olsun. Şimdi sağ taraftan çevirdi içeriye orada. Defans oyuncu dikkatli bir şekilde topu uzaklaştırmayı başarıyor oradan. Şimdi gönderdi orada arkaya doğru. İstediğini yapamadı. Bu arada düzeltiyorum sayın seyirciler. Biraz önce sanırım yanlış söylemişim takımların. Ee, formalı taraf dokuz C, formasız taraf ise ya doğru söylemişim işte kanka, mal mısın ya? Aynen, formalı taraf dokuz C, diğer taraf dokuz B. Şimdi sağ tarafta topu unuttu orada. Yükselen topu almaya başarıyor. Şimdi pasını da çıkardı arkadaşına. Sokuldu içeriye. Orada tehlikeli bir pozisyon. Orada devam edemiyor. Kendisi de korner. Kullandı korneri şimdi yerden orada topa kesmeyi başardı. Orada sağdan hızla çıkabilir. Çıkamadı orada. Şimdi pasını verdi. Bir karambol şimdi orta pozisyonu çevirdi içeriye orada. Kalecide kaldı top. Kaleci şimdi gönderdi orada. Birebir mücadele. Yükselen topun sahibi oldu orada. Top oyunda kalıyor. Aradan verdi orada şimdi pasını sağ tarafa doğru. Kontrol edemedi orada. Yetişemiyor topa.
Şimdi uzunca gönderdi tacı sağ tarafa doğru. Güzel bir kontrol geçti orada rakibini. Ancak devamını getiremiyor. Taç. Out dedi maçın hakemi. Şimdi gönderdi out sağ tarafa doğru, oradan oyuncudan seken top. Kimse dokunamıyor topa. Out. <coughs> Out'u gönderdi orada şimdi. Yetişemiyor topa. Out. Şimdi ortaya verdi pasını. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Sokuldu içeriye doğru. Sol tarafa verdi orada. Şimdi baktı kaleye, vurdu dışarıya. İyi bir şut değil. Etkili gelemediler. Önünde kaldı top. Şimdi sağ tarafa verdi pasını. Orada kendisi devam etmek istedi ancak başarılı olamadı. Bir uzaklaştırmada bir hata geldi şimdi defanstan. Dönen topu kaleci kucaklıyor. Şimdi sol tarafa doğru uzunca bir pas. Arkadaşının isyanı var orada. Uzunca bir top attın gibisinden. Şimdi out'u kullanacaklar. Sağ tarafa doğru gönderdi orada. Şimdi bir kontrol. Rakibini geçmeye çalışıyor orada. Başarılı olamadı. Şimdi arasında güzel paslaştılar orada. Bir pozisyon vurdu kaleye doğru. Oyuncudan seken top dışarıya gidiyor. Korner. Korneri kullandılar şimdi orada. Yakında paslaştılar. Şimdi aradan bir pas orada. Oyuncudan sekti top bir ikinci pozisyonda. Golü bulamıyorlar. Kaleciden seken top bir kez daha korner. Kullandı korneri şimdi arkaya doğru dokunamıyor orada. Taç. Taç kullandı şimdi sol tarafta. Kaptırdı orada. Şimdi sağdan içeriye doğru sokulmaya çalışıyor. İstediği gibi yönlendiremedi topu ve top taca çıkıyor. Kullandılar tacı şimdi. Solda kendisi gitti orada. Bir orta pozisyonu. Baktı kaleye direkt. Vuruyor ancak istediği gibi kaleyi bulamadı. Out. Kullandı out şimdi sol tarafta. Kafayla indirdi orada. Şimdi bıraktı orada arkadaşına. Bir karambolde topu uzaklaştırıyorlar. Oyunda kaldı top. Şimdi bir hata geldi orada. Geri pas dedi. Maçın hakemi. Penaltı kullanılacak şimdi sayın seyirciler. Bu Ahraz. Geri pas. Yani bu kuralı bilmeden de oynamazsın baba.
Ya sadece nasıl döndüğünü anla, mantıken çöz, bu kadar. Dokular alveolden şeye geçerken,
Ha, insaflı davranıyor. Yani serbest vuruş kullandırıyor, anladın mı? Anladınız mı? Chat. Şimdi belki de buradan gol görebiliriz. Penaltı sayılabilecek bir nokta. Vurdu direkt olarak kaleye orada. Oyuncudan seken top dışarıya gidiyor. Korner.
Tam tersine H bulunduğu zaman dokularda O iki olacak. Niye? Karbondioksit daha fazla.
Şimdi kullandı korneri arkaya doğru, orada kaleciden seken top.
Tamam, şimdi H
Şimdi atak tazeleyecekler. Sakladı orada topu. Kaptı Emiş Arda orada topu. Bir kontra atak şimdi. Çıkardı geriye doğru. Gayet hızlı kaldı. Yerde kalıyor.
Şimdi burada sonrası karışık zaten. Yanlış hatırlamıyorsam H ayrılıyor.
Sert bir müdahale. Omuz omuza mücadelede. Yerde kalan oyuncu şimdi serbest vuruşu verdi maçın hakemi.
Yanlış. Taşınırken
En direkt serbest vuruş kullanılacak şimdi burada.
kanka taşınırken H'la O iki ayrılmıyor mu?
Bu arada sakatlık var sanıyorsam. Kendisi oyundan çıktı ve basket potasına takılan şut bir kez daha önünde kalıyor. Şimdi pasını çıkardı orada. Yeni giren oyuncu. Geçemedi orada şimdi iki kişi arasından. Önüne aldı topu. Oyunu tuttu ancak kendi önünde başaramadı. Taç. Tacı kullanacak şimdi dokuz B'li ekip. Kullandı tacı orada şimdi aralarında güzel paslaştılar. Bir kez daha ikinci pozisyonu değerlendirebilir mi? İlk pas değerlendiremiyor orada. Uzaklaştırıldı top. Şimdi verdi orta sahada. Baktı kaleye, vurdu dışarıya. Out. Kullandı şimdi out sağ tarafa doğru orada. İyi bir kontrol gelmedi. Kaptırıyor topu. Şimdi pasını güzel verdi orada. İstediği gibi paslaşamadılar orada. Şimdi tacı kullandılar hızlıca. Sol tarafta kaptırdı orada topu. Döndü geriye. Şimdi kendini sola attı. Soldan geçmeyi denedi orada rakibini. Başarılı olamıyor ama yine de tacı kendi lehine almayı başardı. Şimdi tacı gönderdi orada oyuncudan seken top. Bir kez daha taç kullanacak şimdi dokuz B ekip. Gönderdi yerden. Oyuncudan seken top. Korneri buluyor bu sefer de.
Şimdi yerden oynadı, orada bir karambol olabilir. Orada tehlikeli bir pozisyon olacaktı. Ancak kaleci topu güzel takip etti ve topun sahibi olmaya başardı. Devam dedi orada maçın hakemi. El oldu da yani yüzde yüz el oldu orada da neyse. Şimdi topun sahibiler orada. Geçmeye denedi orada, rakibini geçemedi, bir orta pozisyonu direkt olarak kaleye düşündü orada. Birbirlerinde anlaşmazlık oldu orada. Yine de topun sahibi olmaya başardılar. Şimdi sağdan hızla çıkmaya denedi, başarılı olamadı. Bir kez daha kaptırdılar orada şimdi. Sağdan hızla çıkarken sert bir müdahale geldi orada. Devam dedi maçın hakemi yine de. Çünkü yerde kalan herhangi bir oyuncu yok. Şimdi baktı kaleye. Çekti orada topu. İkinci pozisyonu değerlendiremiyorlar. Maçın hakemi bıraktı topu serbest vuruşa. Serbest vuruş kullanılacak şimdi bu noktadan. Tam olarak orta saha. Bir kez daha şimdi oyuna giriyor yeniden. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Vurdu direkt olarak kaleyi düşündü orada. İyi bir şut değil, dışarıya gidiyor. Maç top gelince devam edeceğiz. Ve evet, top gelmeden önce maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor sayın seyirciler. sıfır sıfır eşitlik devam etmekte, ikinci yarıda devam edeceğiz. Evet sayın seyirciler, iki takım da sahadalar şimdi. Serbest vuruş. Aman ne serbest vuruş ya. Neydi lan bunun adı? Santra, santra. Yani santra yapıldı ve ikinci yarıda maç devam edecek. Şimdi out. Kullandı out'u direkt olarak kaleye düşündü orada. Üstünden topun, aman kalenin top dışarıda. Bu arada Boran'a selamlar. Kendisi bizden selam istemişti. Biz de yollayalım. Şimdi kesti orada topu. Oldukça sessiz bir ortam var bu arada. İki kişi arasından güzel sıyrıldı orada. Çeviremedi içeriye. Şimdi çekil, çevirdi orada içeriye döndü kaleye. Büzdü kaleye, bağırdı. Allahu Ekber. Allahu Ekber, defans oyuncusundan seken top. Taç. Kullandı tacı şimdi. Bir kez daha kendisine top. Aradan verdi orada şimdi. Bir Anthony Spin denedi de dümenden. <laughs> Vuramadı orada topa. Şimdi sol tarafta birebir mücadele. Bir beşlik gördük orada. Yerde kalıyor maçın hakemi. Faulü verdi sayın seyirciler. Serbest vuruş kullanılacak orada.
Serbest vuruşu gönderdi şimdi orada bir karambolde topun sahibi kaleci. Sol tarafa gönderdi hızlıca, şimdi çıktı orada. Bir orta pozisyonu geçemedi orada rakibini. Yine de önünde kalıyor top, vurdu kaleye doğru. Kaleci topu tek eliyle kurtarmayı başardı. Bu da böyle bir bilgi. Tacı kesti orada, şimdi yine de önünde kaldı top. Geriye pas çıkardı şimdi orada. Geçti rakibini. Sol tarafa verdi pasını. Kaçırdı orada topu ayağından. Yine de oyunda kaldı top. Bir topuk pası şimdi. İstediği gibi atamadı. Taç. Taç. Direkt olarak içeriye çevirdi orada bir topuk. Kaleci refleksini güzel gösterdi orada.
Kaç kaç maç?
sıfır sıfır.
Ulan.
Şimdi sol taraftan devam etti orada, geçti rakibini. Direklerin azizliğine uğradı orada.
Yedinci sınıf mı bunlar?
Etka sus kanka ya. Taç. Hadi kanka alsana topa. Şimdi tacı kullanacak dokuz B'li ekip. Gönderdi şimdi sağ tarafa doğru uzunca bir pas, direkt olarak bir kontrol gelirse tehlikeli olabilir. İstediği gibi kontrol edemiyor. Şimdi uzaklaştırılan top. Bir kez daha onların sahibi oluyor. Şimdi geriye doğru kafasıyla çıkardı. Orada bir karambolün sahibi, topun sahibi dokuz C oluyor orada. Yine de istediği gibi kontrol edemiyor orada. Top taca gidiyor. Tacayı kullandı orada. Kestiler topu. Şimdi aradan pasını çıkarmaya denedi ancak kimse yok orada. Çevirdi orada içeriye. Şimdi bir kontrol gelirse tehlikeli olabilir. Aa, ne yapıyor? Kendisi oldukça sinirlendi ve rakibine tekme attı orada. Yani ne yaptım ne yaptım diyor dümenden. Seni polise şikayet edeceğiz oğlum. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Taraftarlardan kaleye vur kaleye vur sesleri geldi. Kendisi de kaleye vurdu orada. Şimdi kaleye doğru vurdu. Kaleci topu almaya başardı. Kaleciden güzel bir kurtarış. El dedi maçın hakemi. Bu pozisyonda. Serbest vuruşu kullandılar. Şimdi sağ tarafa doğru uzunca bir pas. Arkadaşı istediği noktada değil. Şimdi tacı kullananlar orada. Geçemedi rakibini. Şimdi tehlikeli bir pozisyon. Gol pozisyonu soldan açı kapandı. Açı kapandı ve kendisi de topu kontrol edemedi orada. Out'u hızlıca kullandılar şimdi. Ortada kendisi. Sol tarafta bir arkadaşı var. Pasını verdi orada ama istediği yere gitmiyor.
Karambolde topun sahibi oldular orada şimdi. Topu güzel aldı orada. Yine de pası istediği gibi aktaramıyor. Şimdi direkt uzunca bir şut dışarıya. Out. Mirza söyle. <laughs> Out. Kullandı out şimdi. Geçti rakibin orada. Sağda önüne aldı topu. Bir kez daha alamıyor orada. Korner dedi maçın hakemi. Şimdi yakınında bir kişi var. Direkt olarak çevirdi ortaya. Kimsenin olmadığı nokta iyi bir orta değil. Taç. Kullandı tacı şimdi sol tarafta. Yani kim attığı belli değil. Taç. Kullandılar şimdi orada. Out mu? Kanka taçtı o. Neyse neyse neyse. Ay güzel geçti orada rakibini şimdi. Önünü almaya başardı orada tekrardan topu. Bir Berkay aman bir ara pası denemesi orada başarılı olamadı. Şimdi önüne alırsa tehlikeli olabilir. Sol tarafa pasını çıkardı. Ters bir dokunuş. Dışarıya gidiyor top. Korner. Korneri kullanacak şimdi dokuz B ile ekip yerden oynadı. Bir karambol orada kaleye vuruyor ancak. Defans oyuncusu orada kalenin önünde. Şimdi arkaya doğru gönderdi orada. Dokunamadı top hala. Hala. Şimdi tacı kullanacaklar. Kullandı tacı şimdi. İstediği noktaya değil. Şimdi sol tarafta bir pas gol pozisyonu verdi. Pasını oraya el. Maçın hakemi penaltı noktasını işaret ediyor. Penaltı kullanacak şimdi. Ya penaltı kullandırsana hoca. Ceza sahası içindeydi o ya. Ben bağırayım mı? Evet son şöyle sağdan soldan gelen bilgilerle penaltı kararı çıkmıyor. Allah Allah.
Ya Emirhan.
Emirhan Mert serbest vuruş dedi. Ne yapıyorsun Emirhan? <laughs> Ne makara adam ya. Nispeten tehlikeli bir nokta. Vuruyor ve yerden barajdan seken top kalecide kalıyor sayın seyirciler. Gönderdi şimdi sağ tarafa doğru. Dokundu orada ama çabaları başarılı olmadı. Çevirdi şimdi içeri orada. Defans oyuncusu da kaldı top. Uzaklaştırılan top önünde kaldı şimdi. Soldan yaptı kendine. Güzel geçti orada rakibini. Bir orta pozisyonu çevirdi. Direkt olarak kaleyi düşündü orada ama Kötü bir şut. Golü bulamıyor. Şimdi uzunca gönderildi orada içeriye doğru oyuncudan seken top. Önünde olursa tehlikeli olabilirdi orada. Alamadı defans oyuncusu. Topu kazanmayı başardı orada. <coughs> Taç.
Evet abi.
Acı kullandı şimdi içeriye doğru. Oyuncudan seken top dışarıya gidiyor. Tamam. Şimdi verdi orada pasını. Şimdi sol tarafa bir pas direkt olarak kaleye düşündü yine. Kaleciden güzel bir kurtarış. Şimdi gönderdi arkaya doğru orada direkt olarak. Dışarıya. Out. Geçti orada, güzel geçti. Şimdi iki kişi arasından da sıyrılmayı başardı orada. Sağ attı kendine. Tehlikeli bir pozisyon. Bir orta pozisyonu ama topu sahibini kaybediyor orada. Önünde kaldı top. Şimdi tehlikeli bir pozisyon çevirdi içeriye doğru direkt olarak kaleye, kaleciden seken top. Oyunda kalıyor.
Bilmem. Bana yeter abi. Ama Kayra
Şimdi iki kişi arasından geçti orada şimdi.
Kayra aç ağzını.
Teşekkürler Mirza. Uzaklaştırdı direkt olarak topu. Geçti orada şimdi rakibini bir açı arayışı, önünü boşalttı. Vurdu kaleye ve gol! Güzel bir gol. Önünü güzel boşalttı. Direkt olarak taraftarlarına gitti ve sevincini böyle kutladı. Güzel bir gol. Boşluğu güzel yarattı orada. Önünü de güzel boşalttı.
Ekolojiye bak.
Ve golü bulmayı başardı.
Suat.
Şimdi santra direkt olarak kaleye düşündü orada.
Ekolojiye bak. Şeyleri ezberledim.
Başarılı olamadı. İpek'te kaldı top.
Ekolojinin sonu neydi? Ses.
Şimdi sağ tarafta.
Biliyor musun? Özellikle teyze var. O yüzden
Geçemedi orada rakibini. Şimdi sola attı kendini. Tehlikeli olabilir orada. Dokundu topa. Taç. Taçı kullanacak şimdi dokuz B'li ekip. Direkt olarak kaleye gitti top. Üst direkten döndü. Bir karambol. Oo, yere attı kendini. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. <laughs> Ölüyordum. Güleceğim diye ölüyordum. Kafasına gelen darbeyle birlikte yere yığıldı adeta.
Şimdi penaltı kullanılacak bakalım. Golü bulabilecekler mi? Ve bulamıyor. Dışarıya attı. Geri zekalı. Ve maçın hakemi maçı bitirdi sayın seyirciler. Bu penaltıyla beraber dokuz C maçın galibi oldu sayın seyirciler. bir sıfırlık üstünlük.
Sıkıcı bir maç.
Sıkıcı bir maçtı ama olsun. dokuz C maçın galibi oldu sayın seyirciler. Ramazan da bize selamlarını yolladı. Evet, bu maçı da sizlere aktardık. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın sayın seyirciler.